Kahramanmaraş'ta yürekleri ısıtan bir hikaye. Mavi Kadınlar Derneği, zihinsel engelli yirmi üç yaşındaki Ayşenur için unutulmaz bir düğün düzenledi. Anne derneğe sadece kızıma gelinlik giydirmek istiyorum diyerek başvurdu. Ancak Mavi Kadınlar bu isteği çok daha anlamlı bir hale getirdi. Ayşenur'un düğünü tamamen gönüllülerin desteğiyle hazırlandı. Kına gecesinden gelin konvoyuna, kuaförden süslemelere kadar her detay Kahramanmaraş halkının dayanışmasıyla gerçekleşti. Damat yoktu. Ama Ayşenur'un üç abisi o gece kardeşlerine damat oldu. Anne ise mutluluktan gözyaşlarını tutamadı. Düğüne çok sayıda işletme de destek verdi. Merdan Kır Bahçesi, Kuaför Sibel Çınar, Kavasoğlu Gelinlik ve Bal Çiçekçilik bu özel organizasyonda gönüllü olarak yer aldı. Mavi Kadınlar Derneği bugüne kadar sayısız sosyal projeye imza attı. Kimi zaman genç çiftleri evlendirdi, kimi zaman da engelleri kaldırarak özel bireylerin yüzünü güldürdü. Ayşenur'un sembolik düğünü ise bu çalışmaların en anlamlı örneklerinden biri oldu. Bir gelinlik istediler. Mavi Kadınlar Derneği ona bir düğün armağan etti.
Mavi Kadınlar Kurucu Başkanı ben Müjgan Hoca olarak tüm misafirlerimize bugün bize eşlik ettiğiniz için, bu mutlu günde bizim yanımızda olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Mavi Kadınlar olarak şu ana kadar kaç düğün yaptık sayısını bilemiyorum. Birçok çiftimizin yuva kurmasına vesile olduk, evlendirdik. Kimisinde de böyle engelleri aştık, düğünlerimizi yaptık. Damadımız yokken, yok derken kaç tane birden damadımız oldu. Bu mutlu günümüzde bizlere özellikle desteğini esirgemeyenlere ben buradan bir teşekkür etmek istedim. Öncelikle Merdan Kır Bahçesi sahibi Sayın Mahmut Bey, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık diyorum. Biz ona ne zaman yanına gelsek bizi hiç geri çevirmedi. Ve en önemlisi de yine Mavi Kadınlar'da bizim baş gönüllümüz, canımız, sultanımız Sayın Sibel Çınar, ne zaman bir düğünümüz, gelinimiz olduğunu söylesek ekibini toplayıp her seferinde koştu geldi. Sevgili çiçekçimiz, Bal Çiçekçilik, gelin arabamızı süsledi bizim. Bu gece de aslında o kadar çok kişinin de emeği geçti ki Kavasoğlu Gelinlik sağ olsun ne zaman gitsek gelinliğimizi bize verdi, hediye etti. Böylece biz birlikte güçlüyüz dedik. Hep birlikte böyle bir güzel güne imza attık. Ayşe gelinimiz, sen ne söylemek istersin? Şu an mutlu musun?
Mutlu.
Ne kadar mutlusun?
Çok.
Sen bizim prensesimizsin.
Evet.
Heyecanlanmış mıydın?
Evet.
Ama bugün çok güzel oldun biliyorsun değil mi?
Evet.
O zaman eğlenmeye devam edelim mi?
Evet.
Haydi o zaman düğüne.
Evet.
Herkesi oyuna çağırıyoruz.
Evet, hep beraber diyoruz.
Siyah beyaz film gibi.